Değerli arkadaşlar, bir kez daha söylüyorum. Diğer Suriye videomda da belirttim. Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara'nın Donald Trump'la Beyaz Saray'da buluşması tarihi bir vakadır. Bu çerçevede Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın oraya çağrılıp istişare mekanizmasının içinde yer alması da önemlidir. Bunu küçümsemek o zaman stratejik değerlendirme bilmemek anlamına gelir. Çünkü Orta Doğu ile bağlantılı bütün meselelerde Amerika Birleşik Devletleri'nin ana istişare mekanizması İsrail'dir. Sadece ve sadece İsrail'le istişare yaparlar. Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Ürdün ve Kuveyt gibi kendilerine yakın Arap devletlerinin de gazını alırlar. Yani istişareden çok ya biz İsrail'le böyle bir şey yapıyoruz, siz fazla sesinizi çıkarmayın lütfen falana döner iş. İlk defa benim gördüğüm son yıllarda ilk defa Donald Trump yönetimi çok tarihi bir dönemeçte NATO müttefiki olduğumuzu hatırlayarak umarım ve bu bölgede bölgesel süper güç kimliğimizi hatırlayarak umarım bu istişarelerin önünü açmışlardır. Bu önemlidir. Efendim, sözümüzün sonu var mıdır? Bir şey elde eder miyiz, etmez miyiz? Ben bunu bugünden söyleyemem. Kim söylüyorsa da ya yalakadır ya da işte düşmandır. Yani başka bir şey değildir. O yüzden rahat rahat bir duruma bakmamız lazım. Suriye'yi anlattım. Onu lütfen izleyin ama mutlaka izleyin. Gazze meselesi de önemli. Gazze meselesi çok önemli. Türkiye-Amerika ilişkileri açısından büyük bir hayati önem taşıyor Gazze. Çünkü Türkiye olarak demiş soykırımın durmasını, insani yardımların başlamasını bir numaralı önceliğimiz olarak görüyoruz. Çünkü bu Amerika'da Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff, işte Tom Barrack, Marco Rubio ile falan bir araya gelerek uzun uzun konuşmanın temelinde Gazze'de var. Yani bir tek Suriye'yi konuşmadık. Gazze'de çünkü Amerika Birleşik Devletleri şöyle bir sorunla karşılaşmış durumda. Açık ve net. Araplar yan çiziyor. Araplar diyor ki arkadaş kesinlikle garanti olmadan, orada bir tek mermi bile sıkılmayacağı garantisi olmadan ben oraya asker göndermem.
Şimdi zaten sen oraya asker böyle her şey bittikten sonra gönderdikten sonra ne yapacağız? Yani senin askerine de ihtiyaç yok o zaman. İki, ki bunu Türkiye'de söylüyor, bence söylemeye de devam etsin. Hamas'ın elindeki ağır silahların alımı meselesi istikrar gücünün meselesi olamaz. Bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi çerçevesinde alınacak küresel bir kararın uygulaması şeklinde olabilir. Ancak ve ancak Gazze'nin güvenliği için orada görev alacak yabancı orduların bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararının uygulanmasında bir tür faydaları olmalıdır. Bu kadar net. Bu çerçevede Güvenlik Konseyi'ne iletilen metinde yavaş yavaş ortaya çıkmış durumda. İsrail'in geri çekilmesinin çerçevesini tanımlamayı, silahsızlanmayı sağlamayı ve savaş sonrası geçişin uluslararası denetimini sağlamayı amaçlayan ilk taslağa göre birkaç önemli değişiklik getiriyor. İsrail Savunma Ordusu'nun Gazze şeridinden çekilmesinin doğrulanmış bir silahsızlandırmaya bağlı olacağı ve Amerika Birleşik Devletleri ve bölgedeki Arap ülkeleriyle koordinasyon halinde ilerleyeceği yönünde. Şimdi işte burada Türk Silahlı Kuvvetleri öne çıkar. Hiç kimse parmağının arkasına saklanmasın. Hala İsrail'de işte o Gideon Sarlar, İsrail Katzlar falan açıklama yapıp duruyorlar. Türk askeri oraya gelemez falan filan ama Hamas'ı güvenlikte ikna edecek, güvenlik konusunda ikna edecek tek askeri güç Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Ben evlatlarımızın orada savaşın ortasına gitmesini söylemiyorum. Sakın, sakın yanlış anlamayın. Ama ateşkes devam ederken Hamas'a bak, İsrail de geri çekilmeye hazırlanıyor. Sen şu ağır silahlarını yavaş yavaş Birleşmiş Milletler'e teslim et. Ben de denetleyeyim. Amerikalılar da yanımızda olsun. Onlar da denetlesin. Böylece bu iş yavaş yavaş normal rotasına girsin. Bir Filistin hükümetini de buraya koyalım diyebilecek, samimi olarak diyecek tek devlet Türkiye. Hamas, Türk askerinin olmadığı bir yerde silahsızlanmanın nasıl büyük bir risk oluşturacağını biliyor. Bin defa yaşadı ya. Bin defa yaşadı.
O yüzden Fidan çağrıldı Amerika'ya. O yüzden istişareler ısrarla devam ediyor. Ya Amerika diyor ki siz bizim içimizde yer alın. Amerikan ordusunun içinde Türk Silahlı Kuvvetleri, NATO gücü o gibi olalım. Ona İsrail bir laf edemez. Yahut da mış gibi dışarıdaymış gibi davranın, bir şekilde içeride olun. Türkiye'nin içeride olmaması bu işin yürümemesi anlamına gelir. İsrail bunu istiyor. İsrail, yarın anlatacağım. İnanılmaz kötü işlere hazırlanıyorlar. İnanılmaz. Amerika'da bir kısmına ortak. Amerika'da bir kısmına ortak. O kötü işleri yarın anlatacağım. Ama sonuç itibariyle orada o kötü işleri görüp bir dakika bir dakika diyecek gerçek bir güce ihtiyaç var. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır orduları bunu yapamaz. Bunu yapamaz. Hamas zaten onlara güvenip silah bırakmaz. Onun güvenerek silah bırakacağı iki unsur var. Türkiye esas, yanında da süper güç olması hasebiyle kazık atmayacağını düşündüğü Amerika Birleşik Devletleri. O da denetçi olarak. Esas iş burada. Şimdi bu yönden baktığınız zaman mesela diyor ki ortaklaşa kararlaştırılan kıstaslar ve zaman çizelgelerine uygun olarak gerçekleşecek ve terörizmin veya militan altyapının yeniden ortaya çıkmasını önleyecek mekanizmalar yürürlüğe girene kadar sınırlı bir İsrail güvenlik varlığı olacak. Tamam. Orada o silahlı dururken nasıl boşaltacaksın orayı? Bak Türkiye o 2014 yılından beri cenazesi aranan o İsrailli genç askerin cenazesinin İsrail'e teslim edilmesinde çok iyi bir rol oynadı. Orada 200 tane Hamas savaşçısı kuşatma altında. Deniliyor ki bırakın, serbest geçiş verin, çıkıp gitsinler bunlar. Bak daha ona İsrail onay vermedi. Amerika yalvarıyor. Biz manevra yapıyoruz. Ona bile izin vermiyor. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve bu arada Middle East Eye, Levent Kemal diyor ki karada Türk 2000 askerden oluştuğu tahmin edilen bir barışı koruma tugayının son haftalarda ülke genelinden personel aldığı ortaya çıkmış bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin. Bu işler gönüllülük esasına dayanır.
Gazze'deki uluslararası istikrar gücüne diğer ortak ülkelerle birlikte katılacak olan birliğin daha önce barışı koruma ve çatışma bölgesi deneyimi olan çeşitli ordu birimlerinden askerlerden oluşması da planlanmıştır diyor. Şimdi Türk devleti aklı başında bir devlettir. Bu birliği niye yaratıyoruz? Demek ki bir sinyal aldık. Hani İsrail tamam aparıp köpürüyor da bir de işin realitesi var. Gördüğüm kadarıyla Türkiye ordusunun 2000 personelli bir birliği en azından Amerikan ordusuyla beraber şey ben baştan söyledim. Baştan ilk hatırlayacaksınız. Hiç araba maraba gitmeyin. Bir NATO ortak harekatı düzenleyin. O kadar. NATO. NATO'yu düzenlersen İsrail'in hiç söyleyecek lafı olmaz. Efendim ben veto ediyorum. Kimi? İrlanda'yı veto ediyor. Edemez. NATO gelmiş. Böyle bakmak lazım. Hoşçakalın.